Tekirdağ Çorlu ÖZEL İDARE İlkokulu. Okulumuz 1976 yılında Türkiye Cumhuriyeti İl Özel İdare İlköğretim Okulu adıyla kurulmuştur. Eğitimin 4+4+4 sistemine geçmesiyle okulumuz ilkokul ve ortaokul olarak ayrılarak Özel İdare İlkokulu'nu almıştır. Okulumuz Tekirdağ Çorlu ilçe merkezinde bulunmaktadır. Okulumuzda 5 adet ana sınıfı şubesi, 5 adet 1. sınıf şubesi, 5 adet 2. sınıf şubesi, 5 adet 3. sınıf şubesi, 5 adet 4. sınıf şubesi ve 1 adet hafif düzey otizm sınıfı ile eğitim öğretimine devam etmektedir. Okulumuzda bir okul müdürü, 2 müdür yardımcısı, 2 rehber öğretmen, 2 özel eğitim öğretmeni, 5 okul öncesi öğretmeni, 1 İngilizce öğretmeni ve 20 sınıf öğretmeni devam etmektedir. 5 adet yardımcı personelimiz ile toplam 38 personelimiz ile öğrencilerimize hizmet vermeye devam etmekteyiz. Okulumuzda 1 adet Twinning projesi, 2 adet eğitimde iyi örnekler projeleri, 1 adet Erasmus Plus projesi ve il genelinde uygulanmakta olan Her Kitap Bir Dünya projeleri yürütülmektedir. Okulumuzda her yıl düzenli aralıklarla sosyal ve kültürel faaliyetler yapılmaktadır. Futbol turnuvaları, akıl ve zeka oyunları turnuvaları, bilgi yarışmaları, kermesler ve geziler yapılmaktadır. Okulumuz fiziki olarak 6000 metrekare üzerine kurulu, 4400 metrekaresi kapalı alan, geri kalan alanı ise oyun bahçesi olarak kullanılmaktadır. Toplamda 23 adet derslik, 1 adet bilgisayar laboratuvarı, 1 adet kütüphane, 2 adet rehberlik odası, 2 müdür yardımcısı odası, 1 müdür odası ve 1 öğretmenler odası ile bir de konferans salonumuz bulunmaktadır. Toplamda 655 öğrencimiz ile eğitim ve öğretim hayatımıza devam etmekteyiz.